Zeyrek, ne demek demiş. Sözü mü olur? Dost ne güne gerek? Zeyrek harekete geçmiş. Önce dostu Şirin'den başlamak istemiş. Ama Şirin karşı çıkıp olmaz demiş. Önce arkadaşlarımdan başla. En sona da beni bırak. Zeyrek, hayır demiş. Önce seni kurtarmalıyım. Şirin ısrar etmiş. Zeyrek, peki niçin diye sebebini sormuş. Şirin, bak demiş. Beni önce kurtarırsan onlardan birine sıra gelince belki yorulup bırakırsın. Ben sona kalırsam yorulsan da beni bu durumda bırakamazsın. Çünkü ben senin dostunum. Dostluğun buna el vermez. Şirin bu sözleriyle Zeyrek'in gözünde daha da büyümüş. Zeyrek böyle akıllı, böyle fedakar bir dosta sahip olduğu için çok şanslı olduğunu düşünmüş. Zeyrek hemen işe girişmiş. Keskin dişleriyle güvercinlerin ayaklarına dolanan ipleri bir bir kesmiş. En sonra da Şirin'i kurtarmış. Şirin bu iyiliğine karşı Zeyrek'e onlarca teşekkür etmiş. Orada biraz daha kalıp dinlenmişler. Bir süre sonra Şirin arkadaşlarını alarak oradan ayrılmış. Yuvalarına doğru uçup giderken Şirin diğer güvercinlere "Şunu sakın unutmayın" demiş. Dost kara günde belli olur. Ve burada da masal bitmiş. Hepinize huzurlu ve iyi geceler, tatlı rüyalar çok sevgili takipçilerim ve kuzucuklarım. Yarınki masalımızda görüşmek ümidiyle. Sevgiyle kalın.